İnşallah 2022 sizlerle beraber çok daha güçlü bir şekilde inşa edeceğiz, ihya edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cudi Dağı üst bölgesinde askerlerin yeni yılını kutladı. Sizlerle gurur duyuyorum dedi.
Bilin ki bu millet sizlerle ilgili yarın bir tarih yazılacaksa sizi yazacak. Ve ben de sizlerle iftihar ediyorum.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Irak sınırının sıfır noktasında Cudi Dağı üst bölgesini ziyaret etti. Yeni yıla 1100 rakımlı şehit jandarma astsubay kıdemli üst çavuş Halit Özçelik modüler güvenlikli üst bölgesinde girdi.
Sayın Cumhurbaşkanım selamünaleyküm.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bakan Soylu'nun telefonu aracılığıyla askerlere hitap etti.
Sizleri
Terörle mücadeledeki başarılarından dolayı Mehmetçiği kutladı.
2021'i bitirip 2022'ye geçen sizler gerçekten Gabar'da, Cudi'de, Tendürek'te, Besler'de çok büyük harikalar meydana getirdiniz. Ve onulmaz denilen terörle mücadelede bunu gerçekten bu millet için hakikaten neleri yapılabileceğini, nelerin yapılmayacağını ortaya koydunuz.
Bakan Soylu, askerleri aileleriyle de görüştürdü. Yeni yıllarını kutladı.
Allah sizi korusun ve muhafaza etsin.
Sayın seyirciler, sıcak bir gelişmeyle devam edelim. Haber